Herkese selamlar. Bugün sizlerle yeni misyonlar gelmiş. Onları oynuyoruz. Şimdi misyon 557 düşman heykelini yok et. Gold Rush'lar gelecekmiş. 2000 altın ile başlayacakmışız. Sadece bir tane madenci, dev, okçuyu ve Ispartalı'yı kullanırsın sadece. VST 20 onu okumayalım. Gerek yok ona. Şimdi
Onlar su gibi akıp gidiyor.
birkaç saniye yükseltmem, birkaç saniye yükseltmemiz gerekecek. Sonrasını ona göre. Tamam. Oo, biz bir tane Ispartalı'ydı. Bir dev ile başladık. He. Video çekeceğim, video. Gel lan buraya, ağzını yırtayım. Gel bakayım buraya. Gel bakalım. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel bakayım. Gel buraya. Gel buraya. Gel, gel buraya. Gel buraya. Gel bakayım. Güzel. O ya 60, 67, 62 vuruyor. Ben 125 vuruyorum. Gayet deli gibi hasar veriyor biliyorum. Madenci. Biraz daha madenci. Gel bakayım. Hop. Gel bakayım. Hop bam. Anasını satayım, dur. Öleceğim devim. Devim ölecek. Dur dur dur. Kendimi naklıyorum. Anasını satayım. Anasını satayım, kaç. Kaç anasını satayım, ne oluyor? Biraz daha madenci yaz. Ne yapıyor bunlar anasını satayım, dur. Ne oluyor anasını satayım, dur. Anasını satayım. Bari çok fazla okçu gönderiyor bak. Şimdi. Tamam, devimiz geldi. Ne? Allah dur. Oğlum oyun çöktü, dur. Dur abi. Dur bakayım, gel sen. Hop. Gel bakayım. Sen kaçın, siz kaçın siz. Okçu eğitelim. Dur abi. Bir tane Spartan'a eğitelim.
Spartan Spearton'ları gel. Gel lan buraya. Gel bakayım. Mehmetleri öldürmemiz lazım bak. Mehmetleri öldürmemiz lazım. Aferin lan. Buz kostümünüz var Mehmetler. Gelin lan buraya Mehmetler, gelin lan. Ağzınızı yırttıklarım, gelin lan. Gel lan buraya. Gel buraya. Gel buraya. <laughs> Gel. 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 Gel bakayım. Hop. Hop, geçmiş olsun. Haydi bakalım geçmiş olsun. Bak. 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 Devimizi öldürecek bak. Senin var ya parçalarım parçalarım. İçinden geçeceğim senin. Ulan senin var ya içinden geçeceğim senin. Bak bak devi öldürecekler bak. Hop. Bak dev ölürse yuh derim. Dev olur. Dev ölürse yuh derim gerçekten. Gel bakayım sen. Şu madencileri de öldüreyim. Gelin. Hop. Anasını satayım dur. Anasını satayım. Üç tanesi kaçtı, tamam bir şey olmaz. Şimdi. Gayet de güzel deli gibi hasar verebiliyoruz. Şimdi. Bari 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 bari. Bas bas bas. Bas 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 bas. Bir tane daha dev. Dur.
Yok rahat yok.
Şurada bir tane dev. Şurada bir tane dev ama koyayım. Oh.
Şey konuşuyorum.
Vur vur vur.
Nasıl diyeyim sana? Ya siyasi bir şey değil.
Uuu.
Ama olsun.
Bari. Abo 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 abo. Dur. Canı az. Bunun canı az. Dur. <laughs> Ben onunla kapışacağım. Dur. Dur ben onunla kapışacağım. Sesini biraz açalım. Allah dur. Gelin bakayım siz. 2 vs atıyorum. Gel bakayım. Oo. Deli gibi hasar veriyor. Gel lan buraya. Gel bakayım. Gel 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 gel. Gel. Hadi. Hadi yavrum. Hadi yavrum. Abo abo bayağı vuruyorlar gerçekten. Hop. Geçmiş olsun. Bir dev yendi. Hadi bak. Okçu Mehmet. Devi Sivas'ı öldürecek bak.
Ama bir de yok nerede biliyor musun?
Sivas'ı devi öldürecek bak.
Ağlayan konuşuyorlar.
Ölürse yuh derim. Arkadaşlar gerçekten yuh.
Bak ben senin şuna bak.
Yani gerçekten yuh.
Evet. Evet sen bana güvenmiyorsun ya.
Gerçekten yuh.
Dalga çıksa
Gel bakayım buraya.
oradaki herkesin dalga çıksa.
Ah.
Şunlara çekilip şöyle bir çekilip izledim ne oluyor.
<laughs>
Ben atarım zaten.
Sıkıntı yok mu?
Nereye çekeyim?
Bak canım dedim yani çekim izlerim ben bunlardan değilim ya. Abi
Gel bakayım. Dur abi.
Alırım abi ben geldim dedim.
Gel bakayım. Ben şimdi var ya. Paramparça ederim.
Tamam abi gittim dedim.
Gel. Gel. Gel.
Hı.
Dur onu. Onu da bırakayım. Yani.
Hayır. Hayır.
Gayet de güzel hasar veriyor.
1000 lira parası var zaten. Ben biliyorum.
Tamam.
Girdim baktım onun hesabına ya. Adamın birine IBAN atıl, IBAN'dan para atılacak.
Şimdi Mining dev gelecek.
5000 lira, 5000 lira mı ne?
Ne okunmuyor.
Bir dolara tutmadı.
Bu sefer okumayalım.
Çalıyorlar ya.
Yok zaten
Şimdi 13 tane yükseltmemiz var şimdi.
sen de orada bıraktığımız zaman
Şimdi
ya.
bunun devi büyütelim.
Yok ya.
Allah'tır.
Aynen öyle.
Bir tane daha.
Benden daha
Tamamdır.
Hı.
Gün batana kadar hayatta kal. Tamam.
Bana sorsa ben bana sorsa ben sana sormak istemiyorum yani.
Madenciye veremedik be. Neyse. Parayı
Ben vermedim elimi çok demesin diye.
Bunun yapısı yok, evet.
hangisini? Bence spamlamamıza gerek yok.
Abi.
Tamam.
Bunu bilip bileceğim dedim. Sormuyorum abi ne haber parası istiyormuş. Abime.
Bak.
Burada neden var? Neden meydan?
Ben bu demiyorum, ben bu.
Dur.
Babaannemden istedim. Babaannemden istedim. He.
Şimdi gün batıyor. 3 kılıççı geldik.
Ben ne dedim abi bana parası istiyorum yani.
3 kılıççı acilen gelmesi lazım.
Ben orada bir şey bulur.
Geldi geldi dur.
Tuvalete girsin para 20 lira 100 lira 20 istiyorum.
Hep Ahmet eğiteceğim.
Param yok ya vereceğim 3000 lira vereceksin sen.
Dur.
Yok para yok.
Abi vur. Hayır hayır hayır.
Ya geri yapıyorum ya.
Vur.
Bir tane
Hoppa, içinden geçtim. İçinden geçtim onun. Lan siz görürsünüz.
Abi.
Bak. Allah. Allah dur. Dur zombi. VS yapıyoruz. Dur bakayım. Anasını satayım dur. Dur anasını satayım. Hop bir tanesini öldürdük. Çok güzel. Tamam iki tanesini öldürdük. Güzel. Abo abo abo. Güzel bir tane toksik. Geliyor. Hayır gel geliyor.
Vallahi bile gitmedi abi.
Oğlum ne istiyor?
Dur abi.
İstemiyorum.
Hop.
İstemiyorum.
Adam parçalayacağım. Allah dur. Kalkan.
Altın
Kalkan vuruyorum kanka.
Benim sesine bakıyor abi. Umurunda değil ki.
Ya işte
Allah Allah Allah.
mesela yurt dışında diyor benim var diyor, aradım diyor köpeğe diyor.
Öldüm. O da benimle devam edelim.
Evde köpeği var. Neydi oğlum köpeğin adı?
Tony.
Tony. Şöyle diyor. Bir köpek köpeğin adı Tony mi?
Durun.
Bir köpeğin. Ha tamam.
Dur.
Ben diyor ki
Gel bakayım.
yurdasında köpek havai fişek patlatıldı.
Senin sesin de gidiyor mu kayda oraya?
Evet.
Havai fişek patlayınca köpek apartmana ayağa kaldırıyor. Köpek
Allah ölüyormuş.
Ne oluyor?
havlıyormuş köpek.
Havai fişek patladı.
He.
Tamam.
Yılbaşında.
Allah dur.
Onun için buraya geliyorlar. Köpeğini alıp geliyormuş adam. Geçen sene dedim, sene dedim, tamam diyor.
Gençler geri saldırıyoruz.
Köpek diyor benim gittim diyor. Şimdi diyor oluyor diyor dedim, şeye gittik diyordu. Mardin'e gittik diyor.
Şimdi gün batıyor.
Bak. Bizde. Kamera bizde. Kamera bizde.
Abo. Allah bir tanesi ölmüş.
Hı?
Ayağı
Allah. Kalkan. Kılıç kullanarak. Allah. <laughs> Hayır. Olamaz. Nanayı yedik.
Kamerayı dedim.
Al.
Soluna bir bak.
Gelin.
Bak.
Gelin lan buraya. Bunu ben kendim öldürürüm.
Ha burada yarası var ya bunun.
Oo.
Çekiş. Bence huylanıyor olabilir orada. Aşağı oraya dokununca geliyor.
Öldürürüm.
Burada.
Aşağıda abi şöyle onlardan.
<laughs>
Evet.
Hayır, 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 hayır.
Şimdi böyle bir bakma kapat bunu.
Buraya üf. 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 Üf, üf. Üf. Üf, üf, üf. Allah dur.
Geldi.
Bu ne? Keşke be. Öldürebilseydik de.
Yumurta ya.
Neyse.
Suratını sildi.
Tamam devam edelim.
Olduğunda nasıl sertti biliyor musun tüyleri? Taş gibiydi.
Bak bak saldıracak, bak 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 bak.
Şimdi şöyle dev
Milka yapma bize.
vampirli ve vampir devler gelecekmiş.
Milka.
Tamam.
Milka.
Bunların hepsini
Yapma kızım.
iki tanesini de madenciye verelim. Şimdi okçu eğitim.
Hayır, ben çekeceksin.
Dur. Sen birazcık hızlı çalışsanız olmuyor mu? Allah Allah. Dur. Akçıyor. Mehmet'i alıyorum. Dur bakayım. Eğitelim. Allah. Aha. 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 Kafasını vuruyorum. Vururum. Kafasını vuruyorum. Allah Allah duruyor. Geliyor geliyor. Geliyor. Geliyor abi geliyor. Geliyor. Geliyor geliyor. Geliyor. Allah Allah. Durun lan. Ben öldürdüm ilk. Bas. Tamam. Saldır. Birazcık daha hızlı. Heh. Tamam. Geri çekelim. Çünkü gidersek arkadaşlar at gibi koşanlar bizi deliyor. At gibi koşanlar bizi deler. Şöyle deve eğitiliyor mu? Güneş batıyor yavaş yavaş. Ya güneş yavaş yavaş batıyor.
Abi bilmiyor musun? Niye gittin, niye gittin, ne aldın, ne yemek yedin, ne oldu?
Bas bas.
Ondan sonra ben sordum, gidemedim dedi. Bitir benim dedi. Saat 2 dedi. Tamam.
Bas. Abo! İki de bu sefer. At gibi koşan bir tane at gibi koşan var. Koş. Kardeşlerim saldırın. Saldırın kardeşlerim. Durun bakayım. Gel lan buraya. Allah dur. Anasını satayım dur. Dur anasını satayım. Allah. Biraz daha sonra. İçeriye girin içeriye.
Zaten o kadar mı ya? Aşırı fazla trafikte mesela kapalı yer.
Canınızı yenileyin. Geliyor.
Ama harbi ama çok fazla oldu. Benim suçum olmadığı zaman bazen mesela ben kendimi düşünüyorum lan, acaba ben mi şey yaptım? Anlık çıktım da adam görmedi.
Tamam.
Şuradan çıktım o gün almaya döner almaya değil de ondan önce bir gördüm biliyor musun?
Şimdi burada durun kardeşler. Güneş yavaş yavaş batıyor.
Sigara almaya geldim. Baktım araba kimse yok. Yani çıktım gidiyorum. Baktım sakin baktım adam böyle beni kesiyor.
Çekiştirme arasına girdim. Şöyle tık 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 diye kapatıyor. Geçti böyle. Geçti. Geçen şöyle diyor.
Bekliyoruz.
Durmadı.
Kaç.
Durdu ya. Yanına gidiyor. Hemen arabaya atladı. Bir durmadı lan takla attı. Geçen geldi. O da geldi. Şeye kaçtıydım böyle dedi. Baktım çekmiş mi? Durdurma diyor. Yanında diyor karşıma çıktı diyor. Yanında diyor diyor.
Peki geliyorum.
Şimdi karşıma çıktı. Çekmiş diyor. Durmadı diyor. Yavaş yavaş çok hızlı. Önüne şöyle bakıp daha hızlı.
Abo güneş batıyor. Güneş batıyor yavaş yavaş.
Ne bileyim ben. Buralar geçti.
Abo bu buraya gittikçe dedim. Nelere atıyor? Durun sağlıyoruz kardeş gençler. Abo abo. Abo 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 abo. Allah dur. Gel lan buraya. <laughs> Biraz daha. Güneş batıyor. Güneş batıyor lan. Güneş batıyor. Güneş battı gittikçe. Güneş battı.
Solladı beni.
Güneş batıyor.
Solladı beni. Önümden de yavaş yavaş bir tane transit gidiyordu biliyor musun? Benim önümde. Transiti beni geçti.
Evet, evet, evet.
Transiti görmedi domuz herhalde. Karşıdan gelen arabayla şöyle geliyorlar böyle karşıdaki araba döndü biliyor musun?
Battı. Battı güneş. Güneş battı.
Araba bana doğru bir döndü.
Abo, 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 abo.
Herhalde ben
Saldırın, saldırın gençler. Saldırın gençler.
Önüne bir koydum araba. Buraya kalmış.
Abo.
Ya
3 TL'lerde 4 oldu anasını satayım. Anasını satayım dur. Dur gel bakayım. Allah. Allah. Evet.
O da yakın yakın
Şimdi son bir misyon.
tamam. Ama düştü.
Normal. Aa. Neyse ya biz zaten Okçu ordusu, Okçu Mehmet ordusu kıracaktık.
Başkalarını
Bir saniyesinde heykel boyutunu görelim.
yavaş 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 gidiyorum.
Bas.
Şimdi tam sollamaya başladım. Bir sola geçti.
Birazcık hızlı çalışın.
Bastım ya böyle kornaya bastım.
Gençler birazcık hızlı çalışın.
Öteki geri açıldı.
Tam kendi
İlk önce bana. Araya. <laughs> Bu ne lan? Abi bunlar fazla büyük değil değil mi? Arkadaşlar şunların madencilerinin boyuna bir de Ispartalı'nın boyuna bir bakın ya.
Motorlular da çok gitmiyor. Motorlular daha çok iyi.
Neyse. Gençler birazcık daha madenci basalım.
İzzet arabanın bak tamam mı? Kumandanın şeridinde oradan gidiyor.
Dur. Ben dalıyorum.
Emniyet şeridinde sol şeride sağ şerit oluyor ya iki şeritte.
Şimdi.
Soldan gidiyor.
Gel bak.
Duvar tarafından gidiyor.
3, 2, 1.
Normalde nasıl yapıyorsun araba?
Allah. Allah geliyor, dur.
Sağa geçiyor, sola geçiyor.
Anasını satayım, dur. Hasar yedim.
Sonuncu emniyet şeridinden arabanın Man the çalıştı.
Hasar yedim. Biraz daha vur. Hadi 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 yavrum. Hadi yavrum. Hadi yavrum.
Yani aradan girmeye çalıştı. Yok arada yok ama götürsün sefer değil.
Dur.
Yani araba 5 saniye sürüyordu. İzzet'te görmedim mi? Sağa doğru geçiyor, sola doğru yanaşmadı, motorun kornaya bastı, şöyle doğru gitti. Sen görüyorsun asıl ya. Oradan geçilmiyor yani.
Bas.
Kötü gidiyor yani.
Bas bas bas.
Trafikte harbiden bak. Motorlu görüyor ya, böyle kavga ediyorlar, gidiyorlar, gidiyorlar. Hiç de haksız değil.
Ama bak kaçıyorsunuz, adam değilsiniz oğlum siz ya.
O kadar fazla oturuyorlar ki abinin gibi bağırasım geliyor ya. Yani olabilir, tamam olabilir böyle atın
Bir tane bir tane daha.
eyvallah ama yani tam önce giderken de iki arabanın içinde de boşuna girmem.
Bol madenci basacağız. Bol. Bol altın.
Girmem yani.
Hızlı hızlı hızlı. Hadi yavrum. Hadi yavrum. Hadi yavrum.
Motorcuları hiç sevmem normalde.
Saldırın.
Evet.
Ya bak gene kaçıyorsunuz, zaten değilsiniz oğlum siz. Bak içeriye girdiler. Canı yeniliyor. Yeniyorlar şerefsizler. Saldırın gençler. Ondan sonra geri kaçın. Geri kaçın kardeşler. Ama bak kaçıyorsunuz ya. Adam değilsiniz oğlum siz. Adam değilsiniz oğlum. Oğlum siz adam değilsiniz. Siz adam değilsiniz oğlum. Ha bir tanesi öldü. Tamam. Tamam bir tanesi öldü. Vay vay manyak. Allah şaka yaptım. Saldır. Saldırın gençler. Saldırın.
90 bin lira.
Saldırı geç. Allah. Allah, okçularımız hasar oluyor.
Lira artı ehliyet için 60 bin el konulur.
Dur. Dur, okçularımız hasar oluyor.
Türkiye'de kalksa çarpık falan.
Tamam. Spearton'ımız, Sparta Spearton'ı alalım.
Sen ne oluyor bilmiyorum.
Dur. Hop. Aa. Kaç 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 kaç. Ah. Durun, ben sizi anlıyorum. Bari. Saldır, saldırın abi, saldırın. Abi, abi, abi. Abi, abi. Bir tane. Ya. Arkadaşlar, umarım siz bu videoyu beğenmişsinizdir. Umarım siz bu videonuz hoşunuza gittiyse like atmayı ve yorumlarınızı bekliyoruz. Aşağıdan da videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hadi videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.